Rakibin üzerine kayan bir pastır uzak asistlerin. Hiç izlememiş olsaydım bu maçı canım acıtırdı ama seni izlemek, seni izlemek, seni izlemek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her golün aklında bütün asistler. Sanmasınlar asla seni Ballon d'Or adayı. Savrulur savrulur gollerinden hayatın. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
Keseriz keseriz buraları.
Her golün aklında bütün asistler. Sanmasınlar asla seni Ballon d'Or adayı. Savrulur savrulur gollerinden hayatın. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.